Arkadaşlar merhabalar. Şimdi artık proje yapımına geçiyoruz. Kitabımızda bayrak projesi vermiş. Ben de o projeyi yapmak istedim. Şimdi küpümüzü koyduk. Şöyle belirli bir genişlikte küpü, küpümüzden bir yüzey yapalım. Al yüzey. Şunu unutmayalım. üç milimlik bir yüksekliği var. Zaten yerden tabana oturmuş vaziyette. Şuradan bakarsanız sıfır orası. Şimdi geldik hilal yapımına. Şimdi şuradan bakıyorum. Hilali nelerden yapabilirim diye. Hilali bundan yapabilirim. Başka bakıyorum hilal yok. Yıldız var. Şanslıyım. Yıldız koyayım şöyle. Hilali neden yapabilirim? Hilali o zaman iki adet silindirden yapabilirim mesela. Nasıl yapacaksın hocam? Silindirimizin bir tanesini şöyle belirleyelim. Yıldızımızı şimdilik kenarıya alalım. Daha sonra bir silindir daha lazım bana. Bu silindir ne için lazım? İkinci silindiri kesmek için lazım. Silindirin yüksekliğiyle oynamış mıydım? Bir bakayım, yirmi milimmiş. yirmi milim hemen hemen aynı. Birincisinin hemen hemen aynı değil, aynı yani. Ee, rengini yeşil yapayım. Bu silindiri biraz daha büyüteyim. Bir hilal oluşturacak şekilde hilalin keseceğim kısmı şöyle. Biraz bunu keseceğim için büyük olabilir, sıkıntı değil. Hilalin biraz daha şuradan bakalım. Yukarıdan. Şöyle bakalım. Evet, biraz şey oldu, dar oldu. Şöyle daha güzel değil mi? Şu hilal biraz daha içeri girse ne olur? Şöyle bir bakalım. Yukarı çıkaralım biraz. Hop, yanlış tuşa bastım. Evet, şöyle bir bakın. Evet, bir hilale benzedi. Şimdi bu yeşil tarafı ne yapacağım? Keseceğim. O yüzden ne yapıyorum? Deliği işaretledim. İkisini seçtim. Gruplandırdım. Evet, hilalim ortaya çıktı gerçekten de. E, ders haricinde bir deneme amaçlı yapmıştım. Ondan daha güzel oldu. Hilali getirdim. Hilalimin yüksekliği ne kadardı? yirmi milimdi. Bunun yüksekliği ne kadardı? üç milimdi. Baktım. Şurayı üçe getirdim. Diyelim. Bakın ne oluyor? Hilalim çok gözükmüyor içeride. Çünkü ikisinin de boyutu aynı. O zaman ne yapmam lazım? üç nokta, bakın üç nokta sıfır bir bile desem Şöyle sıfır bir demeyeyim de üç nokta bir diyeyim. Yani milimetrenin onda biri kadar daha fazla, yüzde biri kadar daha fazla bir mili şey olacak. O da hilalimin rengini belli etti. Hilalimin rengini buradan beyaza çeviriyorum. Hilalimi biraz daha resmimin ortasına doğru getiriyorum. Bakın cetvel olsa aslında daha güzel. Ne yaparım ben bunu? Ee, yerleştirebilirim. Hilalime ne yapabilirim? Bakın buradan açısını biraz da mouse'un azizliğine uğruyorum. Belirledim. Şimdi geldik yıldıza. Yıldızı ne yapıyorum? Beyaz hale getiriyorum. Yıldızın da şuradan basıyorum. üç nokta bir yazıyorum ki yüzeyde gözüksün. Şimdi gel getirdik. Yıldız biraz büyük oldu. Şimdi arkadaşlar bir özellikten bahsediyorum. Bakın burayı çok iyi dinleyin. Şimdi bakın ben buradan çekersem yıldız, bakın ne tarafa çekersem o tarafa doğru büyüyor, küçülüyor değil mi? Bakın. Bazen ben böyle çekerken eşitliği kaybedebilirim. Eşitliği nasıl eşitliği? Mesela burayı burayla diyelim ki buranın oranı birebir eşit diyelim. Şimdi bir geriye alayım. Bir tıklayayım şöyle. Bakın otuz altıya otuz sekiz. Arada ne var? iki milimlik bir şey var. Şimdi bakın ben bunu çekerken bir tarafa fazla çeksem bakın iki milimlik ara ne oldu? Şurada dört milime çıktı. Ben ne yaptım? Bunun şeklini bozdum. Hocam ben bunun şeklini bozmadan büyütmek ya da küçültmek istiyorum diyorsanız Shift'e basılı tutar iken bakın bu Photoshop'ta, resimde her yerde boyutlandırmada geçerlidir. Shift'e basılı tutar iken buradaki uçtan asılır ya da geri bırakırsanız aynı oranda büyür, aynı oranda küçülür. Bunu unutmayın, tamam mı? Bakın sağa sola da çeksem bir taraf diğerine göre ne yapmıyor? Daha şey büyümüyor. Ama bakın bir de şöyle bakın. Bakın. Demek ki neymiş? Shift'e basılı tutarken bir uçtan büyütüyorsam orantılı olarak diğer uçlar büyülüyor, büyüyor ya da küçülüyor. Şimdi ben bunu küçülttüm biraz. Küçülttüğüm için sanırım şeyin içine girdi. Bir daha şuraya tıklayayım. Şurayı üç nokta bir dediğimde tekrar yüzeye çıkacaktır. Şimdi ay yıldızdaki bayrağımızın şöyle getirelim. Biraz daha küçültebilirim bunu. Tekrar shift'le ne yapayım? Küçülteyim. Küçülttükten sonra şuradaki şeye basayım. Bakalım kaç çıkacak.
Evet, şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Ay yıldızlı bayrağımızı proje olarak yaptık. Bunu dışarıya aktarıp S T L olarak ne yapabilirsiniz? Yazıcıda daha dilimledikten sonra ne yapabilirsiniz? Basabilirsiniz. Bir sonraki e, kalemlik, kupa kalemlik yapma projesinde kitabımızda o geçtiği için onu yapacağım. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.